Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün remorkumuzu değiştik. Sevindi markasına geçtik. New Holland'ın Tınaz'la ortak ürettiği remorktan. Yok mu? İyi iyi. Az bekleyin. Taş istediler. Götürüyoruz.
Ya oğlum buraya değil, arkaya.
He. Öyle desene. Ben de... Kaçma, kaçmaz ya. Öyle kaçacak bir şey değil ki.
Motoru al da gel de takalım. Biz bundan beraber gidiyorsan burada bekle beni, tamam mı? Ya da gidersin.
Takma işini sen yap. Daha ben bir şeyimi yapaydım. Haydi al gel motoru. Bu da yıllardır kullandığımız eski remorkumuz. Yadigar oldu artık. Maviden yeşile. Babam da traktörü getiriyor. Arabadan saldılar. Yavaş. Telefonu tutamadım, kusura bakmayın. Çek abi çek. Çek abi. Gel gel. Gel geri.
Onu kaldıracağım.
Ne kadar kalkma ister bu? Böyle iniyor mu? Bu tarafa mı kalkıyor bu? Terste kaldık ya. Çevirsene abi. Yanaş yanaş. Gel. Gel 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 gel. Az daha gel. Daha kalkması lazım. Az gelme. Az daha gel. Az daha gel. Gel. Az direksiyonu kıpırdat.
He bak bir sorun var sanki.
Ha?
Bu çeki buna girmiyor.
Niye?
Bu kasaya olmadı sanki.
Nasıl oluyor oğlum?
Kalın geldi.
İleri mi?
Kalın geldi ya. Ben çözemedim mantığını. Kasanın girişi biraz dar.
Az ileri mi çekiyor?
Dar dar. Bu da böyle bir remork arkadaşlar. Biraz daha yüksek. Çift ilaveli. Allah Allah.
Gittin mi abi?
Geri kaldı. Azıcık daha geri kalacağız.
İndirmiş.
Kaldı kaldı.
Kalksa da niye böyle yaptı ki?
Az tarafa çekelim abi.
Ha girdi. Tamam.
Girer o.
Ya alışmadığından ya da çeki bana dar geldi. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kapak fotoğrafı alalım videomuza. Şimdi diğer remorkumuzu da arabaya takalım. Yavaştan yolculuğuna doğru geçsin. Bayağı küçükmüşsün ya. 4 tonluktu. 6'ya geçiş yaptık. Bu da 6 tonluk. Daha geniş bir remork. Bayağı baba yiğit duruyor. Bayağı yiğit duruyor ya. Buna uydu yani en azından bu motora, bunun büyüklüğü. Ama remorkun hortumları yok, onu çözemedim.
Benim nerede alacak mı?
Haznesi buradaymış.
Sağ ol abi.
Gelirse
Fren hortumu.
Fren hortumu da lazım.
Sen motoru götürürsün, ben arkadaşına gideyim oğlum, şeye geliyor.
Sen geri dönüşü nasıl geleceksin?
Beni bekle burada.
Buradan mı bekle?
Ha burada bekle.
Olur.
Ha buraya gir kafadan, ha buraya, tamam mı?
Tamam.
Gölgeye gir motoruna.
Olur.
Az geri git de araba olmaz abi.
Hallederim ben. Evet arkadaşlar, remork değiştirme serüvenimiz de buraya kadardı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Gözlerinize sağlık.